Yaşadığım şehri değiştirmeye karar verdiğimde hayatım tamamen değişti. Bana göre değildi, pek fazla arkadaşım yoktu. Bir de aşırı bağnaz bir şehirdi. Yani hatta şöyle bir hikaye anlatayım mesela. İlk o şehre geldiğimde Ramazan'dı. Herkes oruç tutuyordu ve ben yoldan gelmiştim. Oruç falan tutmuyorum. E, yolda yürürken işte bir büfeden bir kola aldım. Kenarda serinlemek için inanılmaz kuru ve sıcak bir hava vardı zaten. Serinlemek için kolamı içerken dayak yiyordum neredeyse. Sen nasıl oruç tutmazsın? Bu nedir? İşte biz burada oruç tutuyoruz. Ne yapıyorsun böyle? Ondan sonra aileme bu durumu söyledim. Buradan ayrılacağım, buradan ayrılmak istiyorum artık. Burada yapamam çünkü. Ya ben işte belli bir süre sonra bu insanlar gibi olacağım. Benliğimi tamamen kaybedeceğim. Ya da burada kendimi falan keseceğim yani. Artık o durumdayım. Aileme söylediğimde de çok ılımlı karşılanmadım. İlk aldığım cevap şuydu. Ne yapacaksın? Nasıl olacak? Ben sana bir daha destek olamam. Ancak bir sene olabilirdim. Bitti artık. Ama her şeye rağmen Konya'dan ayrılmaya karar verdim. Konya'da üniversite okuyordum ve üniversiteyi bırakıp yeniden hazırlanmaya karar verdim. Destek, evet, aile, aile tabii ki destek olacak. Bunu biliyorum, bunun farkındayım ama olamayacaklarının da farkındayım ikinci kere. Tekrardan dershaneye gitmem lazım. Dershane parasını kazanmam lazım. Ve yirmi bir yirmi iki yaşlarında genç bir çocuksun. Bir yıllık dershane parasını kazanmak için ne yapabilirsin? Ve şöyle de bir durum var zaten. Okulu bıraktım. Sadece yaz tatili süreci var. Yaz tatilinden sonra dersler başlayacak. Dershaneye gitmeden de hazırlanabilirim ama çok fazla faydası olmayacağını biliyorum. Çünkü dershaneye gitmek motivasyonumu arttıracak. Bunun da farkındayım. Ama bir şeylerden vazgeçmezsem, bir şeyler yapmazsam hayatım tek düze olacak. Yani dedim ya, ya ben o hiç e, hiç beğenmediğim, hiç onlar gibi olmak istemediğim insanlar gibi olacağım. Çünkü çevrede çok fazla bağnaz insanlar var. Ben kendi ufkumu asla genişletemeyeceğim. Hani burada Konya'da yaşayan herkes bu şekilde diye demiyorum ama yani ben o şekilde olmayan insanlar gibi olamayacağımın farkındayım. Bu yüzden dershane parasını kazanmak için sadece üç ayım var. Yaz tatilini, yaz tatili sürecince bir şeyler yapmam lazım ve tek düze bir hayat, o hayatı yaşamamam lazım. Kafamdaki tek düşünce buydu. Bıraktım. Dershane parasını da kazandım. Etrafımdan bir sürü insandan sadece şunu duydum. Sene kaybedeceksin. İşte diyelim ki bir sene dershanede hazırlandın, istediğin yere gittin ama mezun olduğunda otuz yaşına kadar gelmiş olacaksın, yaklaşmış olacaksın. Ondan sonra ne olacak? Hayat zaten yarılanmış olacak. Yani istediğim hayatı yaşayamadıktan sonra kaybettiğim sene benim için puh. <laughs> Yani anladın mı? O yüzden Ne pahasına biliyor musun? Ne pahasına dershaneye yeniden gidebildim. Hamallık yaptım. Yaz tatili boyunca dershane paramı kazanabilmek için hamallık yaptım. Bir sene önce de bilgisayar alabilmek için hamallık yapmıştım. Yine aynı yerde hamallık yaptım. Tabii tüm dershane parasını kazanamadım. Yine ailem biraz, yani az da olsa destek oldular. Yani en azından onları rahatlatabildim. Ve dershaneye başladım. Dershaneye başladığımda hedef, hedefim var. Hedefim belli ve düşündüğüm tek şey hiç kimseyle diyalog kurmamam lazım. Hedefimden sapmamak için. Ve ilk başlarda böyleydi. Ve <laughs> etrafımdan benim için düşünceler şöyle geçiyordu yani. Bu ne ya? Hiç kimseyle konuşmuyor. Ne havalı bir çocuk ya. Sadece geliyor gidiyor. Tek bir söz bile edemiyorsun. Yanına yaklaşılmıyor. Evet, çünkü birileriyle diyalog kurarsam eğer hedefimden şaşabilirim. Sap, sap, yani o hedeften sapabilirim düşüncesi vardı sadece kafamda. O hedeften sapmamam lazım. Yani birileri beni o hedeften saptıracağından değil ama dikkatim dağılır. Dikkatim dağılmaması lazım diye başlamıştı her şey. Ama yavaş yavaş tabii insanlar ister istemez yaklaşmaya başladı. Bir gün bir öğle yemeği teklifi aldım. İki tane arkadaşımdan, işte ben öğle yemeğine beraber çıkalım mı ya falan dediler. Ben, ben de tabii ki kırmamak için hani tamam beraber gidelim. Zaten yemek yiyip geri geleceğiz. Yapacağımız başka bir şey yok. Ama yemek boyunca ne düşündüm biliyor musun? Durmuş, sen ne yapıyorsun oğlum? Senin bir hedefin var. Bu hedefinden mi sapmak istiyorsun? Hemen yemeği bitirdikten sonra git tekrardan aynı düzene devam et. Bir şekilde böyle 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 bir yıl boyunca geçti. Hedefime ulaştım mı? Evet, sınava girdim. Sınav bitti ve sonuçlar açıklanmaya başladı. Sonuçlar değil de bizim zamanımızda şey vardı. Sınavdan çıktıktan sonra cevaplar açıklanırdı televizyonda. Onu heyecanla oturdum ve bekliyorum. Cevaplar açıklanacak. Hatırladığım kadarıyla tüm soruların cevaplarını kontrol edeceğim. Doğru mu? Yanlış mı? Ve her yanlış cevabı gördüğümde başımdan aşağı kara sular, kaynar sular akıyormuş gibi hissediyordum. Çünkü hedefime ulaşamazsam, ya, ya o hedefe doğru gidemezsem, ya sınav beklediğim gibi değilse, sana yemin ediyorum her yanlış cevap için oturup hüngür hüngür ağlamak istedim. Yani o kadar içten gelen o buhran var ki. Ama her doğru cevabı gördüğümde de çocuklar gibi seviniyordum. İşte be, bu da doğru, bu da doğru falan diyordum kendi kendime. Belki hedefime ulaşamadım, istediğim şeye ulaşamadım ama buradayım. Ve bir günde üç yüz elli üç nokta otuz üç dolar kazanıyorum. Yani tam olarak burada kazanmıyorum o doları. Şu gördüğünüz ambiyansta kazanmıyorum. Nerede kazandığımı göstereyim size.
Bazen burada, bazen burada, bazen burada, bazen burada, bazen de burada. Peki burası neresi biliyor musun? Şimdi göstereyim. İşte burası tam olarak bir tanker gemisi. Ve bu durumdan sizce mutlu muyum? Hayır. Ben üniversiteyi bıraktım bir hedef için. Ve şu an buradayım. Evet, üç yüz elli üç nokta otuz üç dolar kazanıyorum bir günde. Ama ben o hedefi olan çocuğum hala. O yüzden hala hedeflerim var. Hedeflerim de hep, hep böyle yukarılarda. Mutlu değilim.